Elektronik eşyalar, cep telefonları ve tablet bilgisayarlara zam geliyor. Açıklama Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'den geldi. Beklenen bir açıklamaydı. Zeybekçi, önümüzdeki bir ay içinde ilave gümrük vergilerinde özel tedbirler alınacak diyerek duyurdu bu açıklamayı.
İhracat şampiyonu Volgam Gıda Dış Ticaret Limite Şirketi adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Reza Zarrab'ı sahneye davet ediyoruz.
17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun kilit ismi Rıza Zarrab'a ödül vermesiyle gündeme gelen Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, vatandaşı üzecek açıklamalar yaptı.
Sonuçta bir artı, ilave bir artış olacak.
Ekonomi Bakanlığı'nın 18 aylık dönemdeki faaliyetlerini açıklayan Bakan Zeybekçi, önümüzdeki bir ay içinde ilave gümrük vergilerinde özel tedbirlerin alınacağını, elektronik, cep telefonu ve tablet bilgisayar gibi ürünlere ek vergi geleceğini söyledi.
Elektrik, elektronik, cep telefonu, tablet, bu ürün gruplarında bir uygulamayı göreceğiz. Diğer anlamda da şu anda kimya gruplarıyla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Bunları da yakında göreceğimiz ürün grupları olarak görebiliriz.
Bakan Zeybekçi, elektronikte gümrük vergisini arttırmalarının nedenini yerli üretimi korumak olarak açıkladı. Ancak bu alanlarda Türkiye'nin yerli üretiminin yok denecek kadar az olması asıl maksadın zam yapmak olduğunu gösteriyor.
Bu vergi değil. Bu vergi değil, koruma. İçerideki, yani şöyle, içerideki üretimi koruma amacıyla geliştirilen.